Merhabalar, bugün Çanakkale'de bulunan KSE Madencilik sahasından sizleri selamlıyoruz. Arkamızda bulunan Mercedes-Benz'in hafriyat grubundaki parlayan yıldızı Arocs 4148 modeliyle karşınızdayız. Ürün yöneticimiz Serkan Bey bizlere araç hakkında detaylı bilgileri aktaracak. Hoş geldiniz Serkan Bey.
Merhabalar, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Harika koşullar altında bugün sizlerle birlikteyiz. Sahadayız, alandayız. Araçların performanslarını gördük, deneyimledik. Hava çok güzel. Dilerseniz Serkan Bey biraz da sizlerin yorumlarıyla araçları dinleyelim.
Tabii ki memnuniyetle tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk diyorum.
KSE Madenciliğe tekrardan teşekkür ediyoruz. Bizleri burada ağırladı, kapılarını bize açtı. Sağ olsunlar. Bütün güçleriyle bize destek oldular. Bizler de onların sayesinde bugün sizlere ulaşıyor oluyoruz. Sizin de belirttiğiniz gibi bugün hafriyat sahasının esasında amiral gemilerinden diyebileceğimiz Arocs 4148 ile alakalı sizlere öne çıkartabileceğimiz ve sizlerin de hoşuna gideceğini düşündüğümüz bilgiler vermek istiyoruz.
İlk sorumu sorarak başlamak istiyorum ben.
Tabii ki memnuniyetle.
Serkan Bey, bu yıl Mercedes-Benz ürün gruplarında hafriyat segmentinde müşterilerine hangi araçlarla hizmet vermekte?
Kısaca bir bilgi vermek isterim. İnşaat segmenti araçlarımızı 3 ana grup altında topluyoruz. Bunlar nelerdir? Hafriyat yani damper serisi araçlarımız, beton pompası, beton serisi araçlarımız ve beton mikseri dediğimiz araç gruplarında topluyoruz. Bir de ayrıca çift çeker olmayan, tek çeker olan yani 4x2, 6x2, 8x2 hafif inşaat adı altında adlandırdığımız hem yolda hem de çok zorlayıcı olmayan inşaat koşullarında kullanılan araçlarımız da var. Şimdi araç modellerimizden isterseniz size bahsedeyim.
Tabii ki.
Öncelikle bugün burada hafriyat sahasında, maden sahasında olduğumuzdan dolayı inşaat kamyonlarından bahsedeyim. Çift çeker inşaat kamyonları yani damper serisi inşaat kamyonları 6x4 ve 8x4 aks konfigürasyonuna sahiptir. 6x4'te 33-32 yani 33 ton 320 beygir gücüne sahip ve 33-42 33 ton 420 beygir gücüne sahip iki farklı aracımız bulunmaktadır. 3342K tabi birazcık daha beygir gücü yüksek olduğundan dolayı daha zorlayıcı koşullarda faaliyet göstermektedir. 3332'yi de çoğunlukla kamu uygulamalarında esasında kullanıyoruz. 8x4 tarafına geçtiğimiz zaman da ise burada 3 tane ürünümüz var. 4145, 4148 ve 4851. Adlarından da anlaşılacağı üzere 4145, 41 ton ve 450 beygir gücüne sahip bir araç. 4148, 41 ton ve 480 beygir gücüne sahip bir araç. 4851'de esasında 8x4 damper grubuna baktığımız zaman da en yüksek beygir gücüne ve en yüksek taşıma kapasitesine sahip aracımızdır. Beton mikseri tarafına geçtiğimiz zaman, bu arada bu ilk başta saymış olduğum araçların hepsi, yani 3332, 3342, 4145, 4148 ve 4851. Bunların hepsi Aksaray fabrikamızda üretilmektedir. Beton grubuna geçtiğimiz zaman da beton mikseri olarak gene 6x4 ve 8x4 olarak iki aks konfigürasyonu grubunda toplamda 4 modelimiz var. 3332 ve 3342 araçlarımız 6x4 grubundaki beton mikserleri, yani beton mikser üst yapısına uygun araçlarımızı göstermektedir. 4142 aracımız ise 8x4 adından da anlaşılacağı üzere 41 ton ve 420 beygir gücü kapasitesine sahip bir motorla donatılmış modelimizdir. Bu 3 aracımız da Aksaray fabrikasında üretilmektedir ve 2021 yılı başı itibariyle 3740 adı altında hem yol koşullarında hem de şantiye koşullarında, yani tabiri caizse iki tarafta da rahatlıkla kullanılabilecek ve iki tarafın da karakteristik özelliklerini barındıran bir model çıkarttık. Bu aracı da Almanya fabrikamızda üretiyoruz. 37 tonluk ve 400 beygir gücüne sahip bir aracımız. Bu aracı da esasında geçmişte ilgili olan izleyicilerimiz bilir. 3236B modelimizin yerine çıkarttık. 5 ton daha azami yüklü ağırlık ve aynı zamanda beygir gücünü de 40 beygir gücü daha arttırmış olduk ve birazcık da offroad özellikleri kazandırdık. Aynı zamanda beton pompası ürün grubuna baktığımız zaman da orada da tabii 6x4 ve 8x4 olmak üzere iki farklı aks konfigürasyonunda toplamda 5 farklı paket ile müşterilerimizin beğenisini araçlarımızı sunuyoruz. Bunlar da nelerdir? 2021 yılı başı itibariyle eskiden 3342 olan ve artık yeni adı 3343 olan, yani beygir gücünü 10 beygir gücü daha arttırdık aracımızın 6x4 modelimiz var. 8x4'e baktığımız zaman da 41-43 ve 44-43 olarak iki tane farklı modelimiz var. Tabii bu toplamda 3 aracın farklı aks mesafeleri de var. Aks mesafesi de tabii beton pompasının birazcık daha yapısının büyüdükçe, beton pompasının üst yapısı bom uzunluğu daha arttıkça esasında aks mesafesinin de artması gerekiyor. Yani işte yaklaşık 42-43 metrelik bir bom uzunluğuna sahip bir beton pompasını biz 5150 aks mesafeli 41-43'ümüzle verirken, tavsiye ederken daha uzun 47-49 metrelik bir beton pompası olduğu zaman da onu da yaklaşık 5750 aks mesafeli aracımızla veriyoruz. Bir de aynı zamanda 44-43 adı altında daha büyük, yani 50 metre ve üzeri bom uzunluğuna sahip beton pompası araçlarımız için de 44-43 adı altında bir modelimiz var. Yani gördüğünüz üzere esasında çok geniş bir yelpazede inşaat segmentinin ve inşaat segmentinde faaliyet gösteren müşterilerimizin beğenilerine ve gereksinimlerini, sahada karşılaşacakları zorlukları minimize edebilecek bir ürün portföyüyle esasında müşterilerimizin beğenilerini araçlarımızı sunuyoruz.
Oldukça zengin ürün grubunuz mevcut. Ben bunu tekrardan söyleyeyim, belirtmek isterim sizlere.
Teşekkürler. Sağ olun.
Serkan Bey, marka olarak da müşteri yorumlarına oldukça dikkat eden bir markasınız. Bu yıl Mercedes-Benz ürün gruplarında çokça yeniliğe imza attı. Arkamızda bulunan araçta ne tarz yeni özellikler mevcut ve bu aracı rakiplerinden öne çıkaran özellikler neler? Biraz bunlardan bahseder misiniz bizlere?
Tabii ki memnuniyetle. Sizlerin de belirttiği üzere Mercedes-Benz olarak biz her zaman müşterilerimizi yaptığımız işin odağına yerleştiriyoruz. Yani bu ne demektir? Sürekli olarak mikrofonlarımız, kameralarımız tabiri caizse onlara dönük durumda. Ve biz hep onları dinliyoruz. Ve onlardan gelen yorumlar, onlardan gelen öneriler, fikirler bizim için gerçekten çok önemli. Ve biz de esasında 2021 model araçlarımızı tasarlamadan, tekrardan konfigüre etmeden önce mikrofonlarımızı tekrardan müşterilerimize uzattık. Onlar da bize araçlardan genel anlamda memnun olduklarını ama bazı konularda iyileştirmeler yapabileceğimizi söylediler. Biz de tabii ki onları dinledik ve onların taleplerine istinaden mevcut ürün portföyümüzde bazı değişiklikler yaptık. Bunlar nelerdir? Sizlerin de katılımıyla beraber bugün araçlarımızı daha da inceleyeceğiz. Tabii ilk başta yapmış olduğumuz 2021 yılı itibariyle yapmış olduğumuz değişikliklere esasında biraz önce 4145, 4148 ve 4851 olarak 3 tane farklı modelle müşterilerimizin beğenisine sunduğumuzu belirtmiştim. Bu araçlar yani 4145 ve 4148 esasında 2020 senesinde 4142 ve 4145 olarak müşterilerimizin beğenisine sunuluyordu. Esasında o şekliyle de gayet de takdir görüyordu, beğeniliyordu. Ancak zorlayıcı hafriyat koşulları, zorlayıcı maden koşulları, saha koşullarından dolayı bazı müşterilerimizden ya biz acaba bu araçlarımızın beygir gücünü birazcık daha arttırabilir miyiz şeklinde talepler geldi. Biz de açıkçası değerlendirdik ve buna istinaden de 2021 yılı itibariyle araçlarımızın beygir gücünü 30 beygir gücü arttırdık. Yani eski 41-42 artık 41-45, eski 41-45'te artık 41-48 oldu. Tabii bu ne getirdi? Birazcık daha güçlü motor, daha yüksek torka sahip bir motor. Esasında böyle zorlayıcı ve hani ne yüklediğini bilmediğiniz kapalı sahalarda biliyorsunuz herhangi bir ölçüm yapılamıyor.
Evet.
Birazcık daha aşırı yüklemenin olduğu sahalarda esasında kullanıcısının, sürücüsünün de elini güçlendirmiş oldu. Daha kendini güvende ve daha emniyetli bir sürüş yapabilme imkanı doğdu. Ve aynı zamanda sadece bu beygir gücü artışını damper serisi kamyonlarda yapmadık. Bir de beton pompası araçlarda da yaptık. Bunu da esasında biraz önce sizlere belirtmiştim. 2020 senesinde 3342 olarak adlandırmış olduğumuz 6x4 beton pompası aracımızı 2021 yılı itibariyle hem offroad karakteristiklerini birazcık daha arttırarak hem de beygir gücünü de arttırarak 3343 ve offroad kategorisi bir araca dönüştürdük. 4142 aracımızda 4143 yaptık.
Evet.
4442 aracımızda 4443 yaptık. Yani anlayacağınız üzere trende uyduk. Sahadan gelen beygir gücü artışı taleplerine biz de anında cevap vererek araçlarımızı birazcık daha güçlendirdik ve bu şekilde müşterilerimizin beğenisine sunduk diyebiliriz.
Teşekkür ederiz. Motor gücü dışında belirtmek istediğiniz özellikler
Tabii ki esasında 4851 aracımızda, o da 8x4 damper grubu, 2021 yılı itibariyle ESP'yi, yani aktif sürüş destek sistemi diyebiliriz.
Hı hı.
ESP'yi standart olarak sunuyoruz. 4145 ve 4148'lere bunları esasında opsiyonel olarak sunuyoruz. Ve bu birazcık daha tabii aracın güvenliğinin artırılmasını sağlıyor. Sürüş güvenliğinin artırılmasını sağlıyor. Zaten hani halihazırda araçlarımız çok iyi olduğundan dolayı müşterilerimiz tarafından işte fren sistemi, direksiyon sistemi, manevra kabiliyeti, aksları, süspansiyonları, şasisinin esnemesi, şasi kalınlığı, şasi malzemesi, bu tarz şeyler yeterince takdir edildiğinden dolayı tabiri caizse küçük dokunuş dediğimiz şey esasında beygir gücünün artışıydı. Biz oraya dokunduk ve bununla beraber esasında tam müşterilerimizin beklentisini karşılayan ve onları da memnun edecek hem müşterilerimizi hem de araçları kullanan şoför arkadaşlarımızın da memnuniyetini sağlayacak şekilde son bir dokunuş, son bir rötuşu yapmış olduk. Yani tabiri caizse pastanın üstündeki çileği kondurmuş olduk diyebiliriz.
Çileği. Serkan Bey, geniş bir ürün yelpazeniz mevcut. Uzun yol çekici araçların arkamızda bulunan kamyonlarla aralarındaki farkları nelerdir?
Esasında adı üstünde yol serisi çekiciler, yani yolda kullanılan araçlar, işte uzun yol taşımacılığı, uluslararası lojistik, şehirler arası taşımacılık.
Evet.
Hani bunlar, bu tarz araçlar asfalt zeminlerde yolda gittiğinden dolayı haliyle müşterinin beklentisi daha çok çekiş odaklı değil de genellikle işte yakıt maliyetlerinin daha düşürülmesi, bakım aralıklarının daha geniş olması ve tabii kullanım koşullarına da baktığımız zaman da tabii o araçlarda kullanılan lastik tipi de daha farklı oluyor.
Yakıt.
Hatta kanun koyucunun beklediği ileri güvenlik sistemleri de işte şerit takip sistemiydi, aktif fren asistanı sistemiydi. Bu tarz ileri güvenlik donanımlarının da kanuni olarak çekici araçlarda bulunması gerekiyor. Orada kullanılan aks tipi ile şantiye tipi aks tipi de esasında farklı oluyor. Yani tamamen her ne kadar ağır ticari araç ürün grubu adı altında olsa bile arkamızda görmüş olduğunuz 4148 aracı ile 1848 diye tabir ettiğimiz 4x2 actros aracımız arasında <laughs> sadece benzerlik esasında 480 beygir gücü motor. İkisinin de motoru aynı. Onun dışında her şey farklı diyebiliriz tabiri caizse. Bu inşaat aracına baktığımız zaman da tabii haliyle yerden yüksek. Niye? Çünkü şantiye koşulları, inşaat koşulları, kayaların, tozun, toprağın, daha işte engebeli bir arazinin doğası gereği yerden yüksek olması da beklenen bir özellik.
Evet.
Ama yol araçlarında tabii böyle bir durum yok. Daha uzun tampon, daha aerodinamiği arttırabilmek için, yakıt sarfiyatını düşürebilmek için tabii haliyle birazcık daha yere yakın olması bekleniyor.
Evet.
İşte lastiklerine, lastik tiplerine baktığımız zaman da daha yol tipi, daha otoban tipi lastikler 1848, 1851 çekicilerimizde verilirken bu şantiye tipi araçlarda da haliyle şantiye tipi lastik veriliyor. İşte ön tarafta plastik tampon verilirken şantiye aracımızda çelik tampon, 3 parçalı çelik tampon veriliyor. İşte görmüş olduğunuz üzere bazı araçlarımızda opsiyonel olarak sunulan far korumalarımız da oluyor.
Far koruma.
Hani taş, toprak vesaire sektiği zaman da farı kırmasın diye.
Evet.
Hatta araçların adı bile farklı. Arocs zaten birazcık daha şantiyeyi çağrıştıran bir isim.
Hı hı.
Actros zaten hepimizin bildiği gibi senelerden beri esasında yol serisi araçlarımızın adı diyebiliriz.
Burada da hani ön ızgaraya baktığımız zaman da şeyi andıran bir profili göreceksiniz. Tabii kepçe neyi çağrıştırıyor bize haliyle? İnşaat, yani hafriyatı çağrıştırıyor.
Evet.
Yani hem tasarım dili anlamında baktığımız zaman da hem de aracın üzerinde vermiş olduğumuz parçalara baktığımız zaman da tabii işte yerden yüksekliği arttırılmış, daha kalın bir şasi de olması gerekiyor tabii haliyle. Yol serisi araçlarda daha ince şasi, çünkü daha hafiflik ve istihap haddi daha önemliyken şantiye koşullarında daha esnek, daha dar, daha kalın malzemeden ve daha sağlam malzemeden yapılmış şasi kolları gerekiyor. Yani bunların hepsi esasında baktığımız zaman da ikisi de kamyon, ikisi de ağır ticari araç ama farklı segment, farklı kullanım alanları olduğundan dolayı tasarım anlamında ikisi de birbirinden farklı yönlere sapıyor diyebiliriz.
Fakat kullanım alanları
Ama tabii ki de ön tarafta Mercedes'in yıldızını taşıdığından dolayı açıkçası müşterilerimiz hem yol tarafında hem şantiye tarafında teveccüh gösterip bizleri tercih ediyorlar diyebiliriz.
vazgeçilmez. Peki kamyon geneline özele inecek olursak bu arkamızda bulunan araçta diğer rakip markalarda ayıran özellikler neler?
Ya açıkçası şöyle söyleyebiliriz. Birkaç soru önce de esasında bunun cevabını vermiştim.
Evet, değinmiştiniz fakat
Sürekli olarak mikrofonu, kamerayı müşterilerimize çevirdiğimizden dolayı onlardan gelen en ufak bir talebe hemen karşılık vermek istiyoruz. Esasında şöyle söyleyebiliriz. Bu son dönemde trend özellikle hafriyat araçlarında tek beygir gücü. Yani işte ne kadar yüksek beygir gücü olursa o kadar daha çekişi ve torku iyi olacağından dolayı haliyle araçta daha rahatlıkla kendisini şantiye sahasında gösterebiliyor. Evet. Buna özellikle dikkat ettik. Sonrasında zaten Mercedes'in anlamı esasında baktığımız zaman da kaliteyle eşdeğer. Ve biz hani araçlarımızı mümkün olduğunca güçlü, mümkün olduğunca dayanıklı ve mümkün olduğunca da verimli.
dayanıklı.
Yani sürekli olarak sahada durmasını istiyoruz. Uzatılmış bakım aralıkları var. Hatta Euro 5 dünyasına göre baktığımız zaman da esasında bakım aralıkları neredeyse iki katına çıktı diyebiliriz. Yani şantiye sahasını şöyle düşünebiliriz. Burası sürekli olarak yürüyen bir bant. 7/24 neredeyse çalışması lazım. Ve hani hem müşterilerimiz hem de aracı kullanan şoför arkadaşlarımızın ekmek teknesi tabiri caizse sürekli olarak sahada olması lazım.
Kesinlikle.
Biz açıkçası bunu düstur edindiğimizden dolayı kendimize sürekli olarak sahada kalabilecek araçlar tasarlamak istedik. Ve buna istinaden de hatta ağır proje taşımacılığında kullanılan o tarz çekicilerde, yani neredeyse 120 ton, 150 ton, 200 ton, 250 ton civarında çekiş yapan, işte hani bilirsiniz rüzgar türbinlerinin parçaları taşınırken yolda illaki hepimiz görmüşüzdür.
Evet. Tabii tabii. Tabii.
Ya onların çekilmesinde, onların nakliyatında, lojistiğinde kullanılan şanzımanı, şanzıman tipini biz bu aracımızda standart olarak sunuyoruz. Niye? Çünkü doğası gereği biliyoruz ki burası kapalı bir ortam, aşırı yüklenebilir, arkada daha büyük damperler var. Haliyle araç zorlanabilir. Araç zorlandığı zaman da aksları vesaire zorlandığı zaman da haliyle şanzımanı da zorlanacak. Biz de buna istinaden rakiplerimizden fark yaratacak şekilde verilebilecek En yüksek kademede, yani 16 kademelendirilmiş ve bu tabi haliyle verimliliği de arttırıyor.
Evet.
Hem de en yüksek giriş torku olabilecek şekilde, yani 280'e 16 şanzıman, bu da esasında 2800 Nm torka dayanan bir şanzımanı gösteriyor. Verilebilecek en mukavim, en dayanıklı ve otomatikleştirilmiş. Çünkü eskiden şöyle bir tabu vardı. Şantiye sahasında damper kamyonlar manuel vitesli olmalıydı. Biz bu tabuyu da esasında ilk yıkan firmayız diyebiliriz Türkiye'de.
Evet.
İlk başta tabii çekinceler olmuştu. Acaba olur mu olmaz mı diye, ama sonrasında kullanmaya başlayan şoför arkadaşlarımız rahatlığına alıştıktan sonra açıkçası Power Shift şanzımandan vazgeçemez oldu. Bu da bizim esasında ayrıştığımız noktalardan birisi. Zaten yüksek beygir gücüne değinmiştim. Biz bu aracımızda, bizim 41-45 aracımızda esasında bütün akslarda tam korumalı disk fren var ama 4148 hani birazcık daha mukavemetli, birazcık daha zorlu koşullara dayanacak tabiri caizse tırnak içerisinde aracımızda da 16 tonluk arka aks verdiğimizi söylemiştim. 16 tonluk akslarla beraber kampana fren zorunlu olarak geliyor. Ama bu demek değil ki hani ben hepsini keşke disk verseydim ya da hepsini kampana fren vermiş olsaydım. Her ikisi de gayet emniyetli bir sürüşü sağlıyor. Esasında şoför arkadaşlar da son derece memnun. Biz de yapmış olduğumuz incelemelerde de açıkçası fren performansı konusunda hani çok ileride olduğumuzu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Aynı zamanda araçların hani aşırı yükleme durumları, aşırı yüke maruz kaldığı durumlardan da bahsetmiştik. Tabii böyle bir durumda da direksiyon döndürmek haliyle biraz daha zorlaşıyor.
Zorlaşabiliyor, evet.
Ama biz buna da bir çözüm bulduk. Standart olarak çift devreli direksiyon sistemi veriyoruz. Servo twin direksiyon sistemi diyoruz buna. Ya böyle olduğu zaman da tabiri caizse sanki normal bir binek aracın direksiyonunu çevirir gibi rahatlıkla da bu aracımızın direksiyonunu çeviriyoruz. Şoför arkadaşlar da hani sonuçta uzun saatler boyunca direksiyon başında çalışmak zorundalar ve hani onların da sağlığı ve haliyle rahatını, konforunu da düşünmek zorundayız. Manevra kabiliyetinden de direksiyonun kolay çevrilmesinden de sürekli olarak hani memnuniyetlerini esasında bize bildiriyorlar. Aynı zamanda bu araçta hani hep ayak freninden bahsediyoruz, bir de motor freni. Motor freni Power Brake adı altında 410 kW frenleme kuvvetine sahip motor frenini de standart olarak sunuyoruz. Bu da açıkçası Power Brake'i devreye aldığınız zaman da hani servis freni sürekli inişlerde sürekli ayağımız fren pedalında olduğu zaman da haliyle bir süre sonra ısınıyor, yani doğası gereği.
Tabii.
Ama hani biz hem Power Brake'i hem de servis frenini efektif bir şekilde kullanırsak zaten bu sorunun da yani hani daha geri normalde aşınması gereken süreden daha erken aşınmasına da mani oluyoruz. Tabii bu ne oluyor? Aracın kademeye ya da servise girmesine ya da işte fren balatalarının değişmesine de, erken değişmesine de engel oluyor. Yani hem cebi dolduruyor hem de güvenli bir sürüş sağlamış oluyoruz. Bir de inşaat aracı olduğundan dolayı haliyle aracın alt tarafının da şasisinin de hem burulmaya uygun olması gerekiyor, evet, hem de dayanıklı olması gerekiyor. Biz de aracın alt tarafında göreceğiniz üzere koruma plakası veriyoruz.
Aracın hani kendisi de zaten bütün kablolaması vesaire her şey de esasında çok güzel bir şekilde kapatılmış. Hani dışarıdan gelecek toza, ne bileyim kayaya, şuna buna mümkün olduğunca, tabii ki de çok ekstrem koşullar olabilir ama mümkün olduğunca dayanacak şekilde tasarlanmış durumda. Yani esasında baktığımız zaman da bir şantiye müşterisi özellikle de böyle maden sahası gibi ya da ağır dekapaj sahaları gibi zorlayıcı koşullarda haliyle yapmış olduğu işin doğası gereği bizden ne beklerse biz onlara mikrofonu uzattık, onlardan doneleri aldık ve Mercedes tasarım kimliğine ve Mercedes'in kalitesine yakışacak şekilde ne gerekiyorsa yaptık ve genellikle de zaten dediğimiz gibi inşaat araçlarında da gücü, verimliliği, <clears throat> aracın dayanıklılığını daha da arttıracak tedbirleri aldık ve müşterilerimizin beğenisine ve teveccühüne sunduk. Açıkçası sağ olsunlar onlar da sürekli olarak bize memnuniyetlerini belirtiyorlar ve biz de hani tabii bunu gördükçe, bunları duydukça daha da onların adına hem de kendi adımıza da mutlu oluyoruz. Sonuçta bunlar onların ekmek teknesi.
Kesinlikle.
Para kazanıyor herkes. Hani işveren de para kazanıyor, çalışan da para kazanıyor, bizler de para kazanıyoruz, ülkemiz de para kazanıyor.
Kesinlikle.
Yani hani sanayinin temel taşlarından diyebiliriz tabii araçlarımızı. Hem biraz önce bahsettiğim çekicilerden hem de işte inşaat, hafriyat sahasındaki damper kamyonlarından ya da beton mikseri, beton pompası. Bunlar esasında sanayinin ana damarları, can damarları diyebiliriz ve biz de bu konuda Mercedes-Benz Türk A.Ş. olarak üzerimize düşen her şeyi layığıyla yerine getirmek için buradayız diyebiliriz senelerden beri.
Ne mutlu sizlere diyelim.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Serkan Bey, bu araçlar ülkemize Aksaray'da üretilmesinin de dışında ülkemizde çokça projede hizmet vermiş olan araçlar. Bizlere bu araçlarla birlikte imza atılan projeler hakkında da bilgiler verebilir misiniz? Hangi projelerde Arocs'lar hizmet verdi?
Tabii ki memnuniyetle. En son bildiğiniz üzere İstanbul'da 3. Havalimanı, tabii eski adıyla 3. Havalimanı, tabii artık İstanbul Havalimanı olarak adlandırıldı. O büyük mega şantiye sahasında yüzlerce hafriyat aracımızla faaliyet gösterdik ve onun yapımında bu mega projenin, bu mega eserin esasında ülkemize kazandırılmasında bir şekilde hafriyatı sırtımızda taşıyarak destek olduk. Tabii sadece bu projede değil, Gebze-İzmir Otoyol projesinde, hatta bugün Çanakkale'deyiz biliyorsunuz.
Evet.
Çanakkale Köprü projesinde, 1915 Çanakkale Köprü projesinde ve daha ismi şu anda aklıma <laughs> gelmeyen ama onlarca, yüzlerce projede irili ufaklı kentsel dönüşüm projeleri olabilir. Orada tabii beton pompasıyla, beton mikseriyle faaliyet göstermişizdir. Hafriyat kamyonumuzla faaliyet göstermişizdir. Yeri geliyor, bu bir proje değildir ama kamusal alanlarda, kamu hizmetlerinde, işte karla mücadele kamyonlarımızla destek vermişizdir. Yani şöyle söyleyelim, hem özel sektör hem de kamu sektörüne baktığımız zaman da bir şekilde herkesin hayatının içerisine yıldızı taşıdık. Mercedes kamyonlarımızla esasında onların hayatına dokunmuş olduk. Ve bunu tabii büyük bir gururla ve memnuniyetle yapıyoruz. Ülkemize hizmet ediyoruz. Bu sayede de esasında baktığımızda istihdam sağlayarak hem de ülkenin vatandaşlarına da Farklı farklı sektörlerde hizmet ederek, mega projelerin ülkemize kazandırılmasına katkı sağlayarak yıldızımızı açıkçası sürekli olarak parlatmaya çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın, müşterilerimizin de teveccühünü kazanmak istiyoruz. Bunlar da tabii bizim için bir motivasyon kaynağı oluyor. Bizim motivasyonumuz bu. Sürekli olarak hani müşterilerimizi dinlemek, müşterilerimize hizmet etmek, onların memnuniyetini toplamak. Bunlar bizi onurlandıran, gururlandıran şeylerdir. Bu zamana kadar yapmış olduğumuz açıkçası ve oradan elde etmiş olduğumuz referanslar bundan sonra yapacağımız projelerin de esasında göstergesi olacaktır. Biz kaliteyi her zaman arttırarak devam edip en efektif, en verimli şekilde ülkemize hizmet etmekten onur ve gurur duyuyor olacağız. Bugün de olduğumuz gibi.
Nice nice büyük başarılara diliyorum.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Serkan Bey, çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgilerden ötürü.
Ben teşekkür ediyorum. Memnuniyetle dilim döndüğünce sizlere hem aracımızla alakalı hem şirketimizle alakalı bilgilendirmeye çalıştım. Bu benim için bir mutluluk kaynağıydı. Ben teşekkür ediyorum.
Hem bizi aydınlattınız hem takipçilerimizi aydınlattınız. Ben bu şartları bizlere oluşturan Mercedes-Benz Türk Kurumsal İletişim ekibine de aynı zamanda bugün sahasını bizlere açan, evini bize açan KSE Madenciliğe de teşekkürlerimi sunuyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.